Onun bileğini dörttür bükemeyen ve bir sonraki seferde bükemeyeceği için elindeki yargı sopasıyla kırmaya çalışan birilerinin talimatıyla bir yandan belediye başkanımızı tutuklanmasından dolayı büyük bir üzüntü, öfke, bir yandan da yükselen büyük mücadele, bir milyon yedi yüz elli bin üyemize oy kullandırarak bir demokrasi devrimi olarak nitelendirdiğimiz bugün koyduğumuz dayanışma sandıklarını her bir kamera takip ediyor. Türkiye'nin seksen bir ilinde görülüyor ki üye sandıklarının on katı halkın dayanışma sandıklarına ilgisi var. Tahmin ediyorum Ankara'dan genel sekreterimiz açıklamıştır ama gelen talep üzerine, kuyruklar üzerine oy verme süresini tüm ülkede on yediden on dokuza çıkardık. Sokakta on dokuz Mart başarısız darbe girişimine karşı o darbe girişimini bastıran halkımızın cesareti ve sahiplenmesi ortadadır. Bunun için büyük bir müteşekkirlik ve mutluluk içindeyim. Üzüntüm ve öfkemi halkımızın cesareti ve umut veren dayanışması yükseltiyor. Bunun bir diğer ve güzel örneğini ilk günden itibaren tüm muhalefet partilerinin gösterdiği dayanışmayı DEM Parti'nin Sayın Eş Genel Başkanı Tülay Hanım darbenin ertesi günü heyet kıymetli heyetiyle ziyaretiyle göstermişti. Bugün de değerli eş genel başkanımız İstanbul Nevroz'undan sonra ayrılmadan kıymetli heyeti İstanbul İl Eş Başkanı, merkez yöneticileri, il yöneticileriyle birlikte bizi ziyaret ettiler. Bu çok kıymetli ziyaret için, dayanışma için, sürece baştan sona ortaya koydukları kararlı, inançlı katkılar için teşekkür ediyoruz. Şunu söyleyeyim, Nevroz bu hafta tüm Anadolu'da kutlandı, tüm şehirlerde kutlandı. Yeni bir başlangıçtır, yeni bir uyanıştır. Barış umutlarının yeni yılla birlikte yeşermesidir. Biz hem ortaya koyduğumuz demokrasi mücadelesinde hem de Önümüzdeki dönem Türkiye'nin barışına dönük verilecek ortak mücadelede aynı kararlılık, aynı cesaret ve aynı güçle burada bulunmaya devam edeceğiz. Sayın Tuncer Bakırhan'a da ziyaretlerinden dolayı, anlamlı ziyaretlerinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Değerli basın mensupları merhaba. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel şahsında Cumhuriyet Halk Partisi ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu darbeleri çokça yaşayan bir siyasi gelenekten geliyoruz. Bu darbelerin sonucunda hala milletvekillerimiz, eş genel başkanlarımız, belediye eş başkanlarımız içeride ve yargılanıyorlar. Bu darbeleri iyi biliriz, iyi tanırız. Bu darbelerin sonuç almayacağını, bu darbelerin eni sonu halkın kendi gücüne çarparak paramparça olacağını bilen bir yerden geliyoruz. Bir darbedir diyorum. Yargı eliyle demokratik siyaseti dizayn etme, diz çökertme girişimidir. Ama çok iyi bilinsin ki bu topraklarda çok önemli bir demokrasi geleneği var, bir direniş geleneği var, iradesine sahip çıkma geleneği var. Bu bugün de böyle olacak, yarın da böyle olacak. Buradan dersler çıkarması gerekenler bu yargı sopasıyla siyaseti dizayn etmesi gerekenlerdir. Ne demek ya İstanbul sadece Türkiye'nin bir büyük şehrinden bahsetmiyoruz. Dünyanın en önemli kentlerinden birisi, bir kentten bahsediyoruz. Neredeyse dünyada Türkiye kadar bilinen, tanınan bir kentin belediye başkanı hiç yok sebeplerle gözaltına alındı, tutuklandı. Yine Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın alınmasını da kınıyoruz. Bir an önce bu darbelerden vazgeçilmesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Barışın konuşulduğu, bir sürecin konuşulduğu, Türkiye'nin artık demokratikleşmesinin konuşulduğu bir süreçte İstanbul'da yapılanların aslında bu barış ruhunu zedelediğini, oraya zarar verdiğini de belirtmek istiyorum. Bu ülke artık hem siyasi hem askeri darbelerden kurtulması gerekiyor. Askeri darbeler durmuş, şimdi siyasi darbelerle bugün, yarın, diğer gün ne zaman karşılaşacağımız belli değil. Bir kez daha Bugün Sayın Özgür Özel ve heyetinin yanında şunu belirtmek istiyorum. Biz DEM Parti olarak hukuk dışı yollarla, siyasi darbelerle halkın iradesinin gasp edilmesinin karşısındayız. Bizim yerimiz bellidir, bizim tavrımız nettir. Nerede bir haksızlık varsa, nerede bir hukuksuzluk varsa, nereden bir, nerede bir emekçinin, ezilenin, kadının, Alevinin, Kürdün, Türk'ün iradesi gasp ediliyorsa biz oradayız. Dayanışma içerisindeyiz. Hakkari'den Van'a kadar, Van'dan İstanbul'a kadar da halkın iradesini sahipleneceğimizi, dayanışacağımızı belirterek geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Her zaman bu haksızlığın karşısında sizinle birlikte duracağımızı belirtmek istiyorum. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sayın Bakırhan, bir demokratik barış sürecinden bahsettiniz. Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayıp İmralı'dan gelen mesajla devam eden süreci olumsuz etkiler mi? Bunu biraz açabilir misiniz?
Ya Türkiye'nin Türkiye yeni bir tartışma sürecine girmişti. Bir umut belirdi. İşte günlerdir Nevroz meydanlarındayız. Nevroz meydanlarında da artık gerçekten bu ülkede bir demokratik zeminin oluşması, insanların kendi kimliğiyle, inancıyla, diliyle, iradesiyle, özgürce, kardeşçe, eşitçe yaşadıkları demokratik bir Türkiye beklentisi had safhadadır. Bu tür girişimler tabii ki bu tür süreçleri de etkiler, zedeler. İşte onun tam da onun için diyoruz. Türkiye'nin ihtiyacı Sayın İmamoğlu'nu tutuklamak değil, işte belediyeleri tutuklamak değil, gözaltılar yapmak değil. Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var. Yozgat'tan Kars'a kadar, Edirne'den Siirt'e kadar bu meseleyi kabul etmeyen, itiraz etmeyen bir halk gerçekliği var. Hem Nevroz meydanlarında bir kez de ortaya çıktı hem de Saraçhane meydanında günlerdir biz de izliyoruz, takip ediyoruz. Türkiye halkları artık kayyumsuz, baskısız, yargı sopasının kullanılmadığı demokratik bir zemini yaşamak istiyor. İktidarı da bu konuda uyarıyoruz. Yani halkın sesine kulak verin. Bu meydanlardaki insanların dile getirmiş olduğu taleplere kulak verin. Bu yaptığınız seksen beş milyon insana zarar veriyor. Sadece İstanbul'a değil. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir gecede her birimiz yüzde üç yoksullaştık. Türkiye'nin zaten sarsılan itibarı bu son darbeyle birlikte iyice uluslararası kamuoyunda tartışılır hale geldi. Bu operasyonun kime ne yararı var sorusunu büyük harflerle soruyorum. Emekçiye, Kürt'e, Türkiye, Türkiye'nin geleceğine bir yararı olmadığını belirtmek istiyorum. Emin olun iktidara da bir yararı yok.
Gözü karaca, sonuçlarını hesaplamadan bir hırsla, bir kibirle halkın iradesine dönük bu saldırılar Türkiye'ye bir şey kazandırmaz, bize bir şey kazandırmaz. Bu yol yol değil, doğru yol, kapsayıcı, halkın iradesine esas alan, ona saygı duyan yoldur diyor. Selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Mansur Yavaş dün size çok zıt bir açıklama yaptı. Sorum size Özgür Özel Bey. Bakın burada çok net bir Newroz mesajı verdiniz. Kardeşlik ve barış mesajı. Bugün DEM Parti heyeti burada. Dünkü mesajı siz nasıl yorumluyorsunuz? Tabii ki siz de yanıtlayabilirsiniz sonra.
Partinin bu konudaki mesajı genel başkanın ağzından duyduğunuz mesajdır. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok sağ olun.